Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 1.1.0.5'te Skywars oynayacağız. Arkadaşlar bir arkadaşımla oynayacaktım da o da telefonu açmıyor. Ondan dolayı tek oynayacağım. Şimdi girelim Skywars'a. Hemen girelim şu Skywars'a. Hadi gir lan. Heh. Bir tarafta şu portal var, şu tarafta. Şu tarafta. Şimdi bir taraf.
Hadi puanı benim abi.
Yok.
Kesin o.
Oo, iyi bir bölüm geldi.
Dur.
Tam şu ortaya düşmeye çalışacağım. Ay ben senin korkaklığa bak.
Ne oldu?
Oyundan attı.
Neden?
Çünkü. Lan bu benim lan. Hı. Bu benim. Takılarak şey geliyordu bana.
Düştün. Düştün.
Oo, buga bakın arkadaşlar.
Buk mu yaptın?
Evet arkadaşlar şu tepeye çıkacağım beni öldürmesinler diye. Buga bak be. Herkes beni görüyor şu an.
Ya harbiden bu buk ne zaman bitecek abi?
Uhu. Uhu. Bitti tamam. Abi bitti ya. Of. Niye bitti? Niye bitti?
Hı hı.
Uhu.
Hı hı hı.
Ne?
Şanslısın abiciğim.
Hiç de bile şanslı değilim.
Şanslısın şanslı.
Hemen bir adaya gitmeliyim.
Hemen bir adaya taşınman lazım abi.
Tamam. Mesela şu adaya.
Yoksa öleceğiz.
Şu adada gözüm kaldı.
Aha. Aha.
Oo.
Aha. Aha.
Oo, 14 tane ok. Abi. Ben bu eli kazanırım.
Kazanırsın tabii abi.
Kazanacağım ben bu eli ya.
Dikkat et yine gizlice gelmesinler abi.
Yok bu sefer vermem. Nerede o? Şimdi bir yine aşağı düşürmece. Düşürsek mi aşağı? Bayağı ortaya mı gitsem?
Şimdi gizli chest nerede?
Şunu aşağı atacağım.
<laughs> Bekle şurada yola çıkıyor. <laughs>
Sen mi çıktın? <laughs> Arkadaşlar hepsini okla aşağı atıyorum.
<laughs> Onların chestlerini biz kazandık.
Ya arkadaşlar bu kadar mallar ya.
Manyak bu insanlar ya.
Bir dakika sus.
Hayatımda bu kadar mal insan görmedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar diğer adam görüyor diğerini attığımı. O salak da itirazına geliyor, gel beni öldür diye. Yani öldürürüm arkadaşlar.
Bu insanlar ne kadar manyak.
Arkadaşlar bu oyunu ben tek oynamak istemiyorum. Siz de lütfen oynarsınız. Almış chest'teki her şeyi.
Ne?
Korkak ya.
Bundan ne beklenirdi ki?
Yani bir bebe olduğu için yani.
Korkak bebe olduğu için. Bütün eşyaları sana bırakmak istememiş, almış.
Ama öldü no. Neden?
Korkaklara don parası.
Hayır neden aldı ki, öldü?
Bence almasına hiç <laughs> gerek yoktu.
Yani öldü çünkü bak bir daha geliyor bak.
<laughs> Biri daha geliyor buraya.
Bak nereden geliyor? Hiç kimse gelmiyormuş ki.
Abicim okula atsana. Hani buradaki chestler nerede?
Yok ya. Bilmiyorum ki. Burada şu adaya gideceğim bir de. Adam her şeyi almıştır ki.
Chest'i de kırmış galiba manyak.
Bakın şöyle bakalım ne var chest'te. Ne dedim?
Bu da almış. Al işte almışlar ya.
Oğlum ne kadar korkak. Hani, aa adam da geliyor.
Abi
Al bu mal da geliyor.
bu insanlar manyak manyak ya. Ölecekler şimdi. Bekle daha değil. O beni prenses.
Uf kaçırdım.
Yap. Ya nerede ya bu? Aa şurada bir tane chest görer gibi oldum abi.
Bir dakika dur.
Şurada.
Adam korunuyor. Akıllı ya.
Abi benim gelsene bak şurada chest.
Hani
Ha, onu chest zannetmişim.
adam akıllı korunuyor. Ben ona saldırmayacağım. Adam akıllı. Beni yer.
Tim yapsana onunla. Aa vurdu.
Ya yürü git şuradan be. Hepsi yüzünden tüm o yazsana. Ne oldu?
E nasıl gördü senin şey yaptığını?
Görür onlar mal.
Ama ne güzel ne ara geldi?
Gelin onlar. Arkadaşlar biz devam edelim. Abi bu bölümü hiç sevmiyorum.
En kötü bölümlerden biri bu.
Hayır.
Değil mi?
Hayır. En kötü bölümlerden beşincisi.
Bu ne bölümü?
En kötü bölümlerden beşincisi bu. Gene o.
Beşincisi.
Abi o adam orada ok atacaktım işte. Sen de bittim oğlum yaz demeseydin adam çoktan ölmüştü.
Ne yapayım geçti artık. Aha.
Gel gel. Tek.
Teke tek gel lan.
Gelin abi gelin. Şimdi sen anlamazsın o işlerden.
Yumurtayı niye alıyorsun?
Zaten bir şeyi kafam bassa bunları da basar.
Ya görüyoruz. Hadi abi yine. Burası. Bir de içinden ok. Oo, burada bütün eşyalar var.
Ne lazım şimdi bana, hemen bir bakayım.
Onların hepsini al gitsin işte.
Ayakkabı var, kaslık alayım şuradan hemen. Bir tane kask. Tamamdır. Hemen şunu dönüştüreyim adamlar şey yapmadan. Sus be. Şimdi hem sussana.
Hani 3 chest vardı? Oo.
Helal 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 helal.
Hadi be. Baltayı alsana, altın baltayı.
Helal helal. Ne hiçbir işe yaramıyor onlar be. Ne altın baltası ya.
Ay bak yine adamlar gelecek olacak sana.
Yoksa vursunlar bu sefer.
Okun yok, nereye gidiyorsun?
Emin misin?
3 tane mi?
Aşağıdaki chest'i herhalde gözün köre.
Onlardan ne çıkar?
Al bak.
Al geliyor işte, geliyor.
Şuna şuradan bir vuruş yapsam gitmez zaten yani. Gider.
Gider. Of, oklar da bitiyor.
Git lan.
Ya gitsene ya. Aha son hakkımız.
Aa, geçiyor oradan, geçiyor oradan.
Korkuyor korkuyor. Tamam tamam. Bırak bırak.
Abi.
Tamam geri gitti geri. Çabuk çabuk. Hemen saklanacak yer bulursun sonra.
Ya ne saklanacak yeri, ben korkak değilim onlar gibi be.
Gelesiye kadar vurursun onu. Çabuk olmamız lazım.
Okum bitti, okum. Ok almaya gidiyor.
Tamam işte oradan ok çıkarsa yaparsın, vurursun. At da gitsin buradan.
Sen çok bile.
Ölmezsin merak etme.
Hı hı. Sen
Arada bir bak adama. Yine gelmeye çalışıyor ya.
ok atıyor. Ok atıyordu, ben ne yapayım? Adam boşuna salladı oku.
Al işte yine çıkmadı ya.
Kesin öldürecek beni bak.
Aynen.
Attı beni aşağı. Adamda ok var. Pantolon alayım hemen.
Aa geliyor geliyor.
Temiz.
Ciddi misin?
Evet.
Ne öğretim oldun ya?
Bilmem. Adamla anlaştık oldu.
Allah'ım yarabbim ya.
Adam bana da eşya bırak. Adam. Ya mal ya.
Adam mal ya.
Arkadaşlar işte böyle mallar var ya.
<laughs> Almış eşyaları bırakıyor ya.
Keşke aşağı düşsem o da.
Oo, abi. Alsana onların hepsini.
Adamla aynı yere gitti. Adamı öldürsem lan.
Yok öldürme ya.
Niye görmüyor? Ana, ana. Niye öbür şeyler açmadınız? <gasps> Manyak ba.
Ulan ben senin ya.
Manyak adam işte.
Ama yanlışlıkla yaptı. Direkten yapmadı yani. Ama bu sana emanetsin. Al aşağılarımı in aşağı hadi be.
Bak bakalım adam nerede? Mesaj yazarsın ona göre.
Adam fark açmış. Şuraya bak, adamda neler var ya. Ne yapıyorsun bu koçum sen? Var ben de çıkayım şuradan bir şeyler yapayım. Slash şu piyasayı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Arkadaşlar birazdan ben videoyu kapatırım. İkinci videomda görüşmek üzere. Böyle oynayayım. Kapatacağım arkadaşlar. Ay. Vay. Uy. Gene buk yapacağım. Buk'u çok severim ben. Buk'u çok seviyorum. Buk'u çok severim. Buk'u çok severim. Buk'u çok seviyorum ben. Buk'u çok seviyorum. Team olmak isteyen var mı? Team olmak isteyen var mı? Tam chest'e düştüm. Abi efsane şeyler var. Tamam bitti. Şimdi bir tane zırhlı adamları öldürebilir miyim? Öldüremem mi?
Öldürürsün.
Bir tane chest var ama. Öldürebilir miyim? Bir chest var ama. Yo, bir chest yok ki.
Aa, orada bir tane chest var.
İyi.
Oo.
Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları.
Da büklüm büklüm Ne
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağları da.
Yukarıda da var bir tane.
Abi ben daha... Abi demir var.
Yukarıda da var.
Huhu. Bunda ne kadar çok chest varmış yahu.
Kaskım da benim. Bir tane daha var. Bir tane daha var ya, biliyor musun?
Bilmiyorum valla.
Şey çıkar mı?
Hani nerede? Çıkar bence.
Ok. Ok.
Çıkar bence.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Büklüm büklüm golla. Çıkmadı ya. Of.
Ana. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Başka yok mu yani?
Yok ki yok ki 2 3 6 3 6.
3 6 3 6 3 6
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
3 6
Adam bana yol yapmaya gelmiş.
3 6 3 6 3 6 3 6. Aa.
Ay ben senin ya. T babanın da tövbe tövbe. Sikeyim senin ananı. Amına kodum uçu. Adam ta nereden gelmiş ya? Benim yer neredeydi? Amına kodum malı ya. Of. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde hoşça <laughs> kalın. Arkadaşlar neyse bu bölümde hoşça kalın.
Domuz getirmişler.
Arkadaşlar neyse bir dahaki bölümde hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.